Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz. Küçük bir boruyla bir hat döşendi. Halka gelip sanki bir şey mi dendi? Gelen suyu toprak bir anda emdi. Ne olur bu sesi duy da çöz reis. Ağaçlar, fidanlar hepsi uyudu. Yeşil vadi çöle döndü, kurudu. Takdir ama tedbir nerede, bu muydu? Ne olur bu sesi duy da çöz reis. Devlet baba bizi yalnız bırakmaz. Ne olur bu sesi duy da çöz reis. Ne olur bu halkı çöz reis. Ya bir kongre de burada yapın.
Bir görün köyümüzü. Bir görün kardeşim.
Suyumuz gideli iki sene oldu. Bir tane yetkili gelip de köyümüze Allah rızası için derdiniz nedir diye sormadı.
Evet.
Seçim zamanında geliyoruz. Ben de AK Partiliyim, ben de oy verdim. Ama yazıklar olsun böyle şeye. Olmaz.
Yalnız bak, baş...
Olmaz.
Konya milletvekillerimizden ha bir tane gelsin de bir köyümüze bir baksın, bir görsün, bir
Yetkililer gelmeden biz de buradan ayrılmıyoruz. Bir tane yetki gelip derdimizi dinleyecek.
Olmaz ya, olmaz, vallahi olmaz bu.
Konya Ovası'na suyumuzu verdik. Artık bu suyumuzu bize versinler. Devletimizin gücü yok mu? Var. İnanıyoruz. Eğer gücü yoksa söz veriyorum, burada halktan para toplayacağız. Biz basacağız. Ya
Hadim Belediyesi gelip oranın elektriğini çekecek ve o kıytırık basit dalgıç pompayla değil, normal her yere kimin bağ, bahçesi, tarlası varsa oraya su, sulama suyu verilecek.
çok güzel.
Ki sulama suyunuzda problem var ve en son raddede öğrendim.
Sayın Kaymakamım.
Muhtarınız, kardeşim siz bu adama oy vermediniz. Muhtar niye gelip bana söylemiyor görüşmesi?
Çimento satıyor. Sayın Kaymakam bu.
Bana niye söylemiyor?
Hadim'de çimento satıyor ya.
Söyleyecek. E onu dürteceksin.
Köyün muhtarı değil yani.
Onu dürte. Ben iki hafta evvel geldi benim yanıma. Ben dedim ki muhtar köyde problem var mı?
Olmaz ki ya.
Hayır dedi.
Herkes muhtarlık yapmaz ya.
Allah şahit şerefine.
Ayıp, ayıp oldu, ayıp. Eğiste'ye çok ayıp oldu. Köyün önüne bir girsin de o ağaçları bir görsün de vicdanı nasıl tutuyor bir görsün. O Konya milletvekilleri. Gelsinler köyün içini bir gezsinler. Hadim Belediye Başkanı kandırdı bizi. Bahçelerimiz şu anda biz başlarız ekmeğe. Şu anda başlarız ekmeğe. Bugünden itibaren belki de şimdi geçerken sapalım. Bak hep eken vardır. Başlarız ekmeğe. Onları görüyor.
Amcacığım tüm enerjimle bu işle ilgileneceğim. Söz veriyorum. Tamam.
Allah razı olsun.
Söz veriyorum.
Vali Bey'den de
Kaymakam Bey, biz Konya'dan birini istiyoruz yani.
Allah razı olsun.
Biz şu an ayrılmayız buradan.
yirmi dört saatin yirmi saati aralıksız olarak mevcut o altyapıdan o e, mazotla çalışan sistem yerine elektriği buradan çekecek ve belediye ödeyecek onun faturasını ilelebet ve bura bu palet inşaat gitse bile trafo burada kalacağı için aynı yerden sizin saniyede beş litre olarak suyunuz verilecek.